bin dokuz yüz seksen yedi Volvo'nun kamyon dünyasını kökten değiştirdiği yıl. Belki de o zamana kadar üretilen en iyisi. Öyle ki bu model çıktığında rakipleri bile hayranlıklarını gizleyemedi. İşte karşınızda tasarımıyla üretildiği döneme damga vuran kamyon Volvo F on altı. bin dokuz yüz seksenler Avrupa'da kamyon sektörünün bir güç savaşına dönüştüğü yıllardı. Volvo, Scania, Mercedes, M A N ve D A F gibi dev markalar zırhlarını kuşanmış, kılıçlarını çekmişti. Avrupa'nın sanayi yolları bu devlerin piyasaya sürdüğü çekici modelleriyle adeta bir savaş meydanına dönüşmüştü. Bu rekabet bin dokuz yüz seksen ile bin dokuz yüz seksen yedi yıllar arasında zirveye ulaştı. Her marka daha güçlü ve yenilikçi modellerle sahada yerini aldı. bin dokuz yüz seksenlerde sahneye çıkan Scania yüz kırk iki, V sekiz D S on dört motoruyla üç yüz yetmiş beş beygir güç üreten o yıllara kadar Avrupa'da üretilen en güçlü kamyon unvanını aldı. Scania bu modelle rakiplerine meydan okurken aynı zamanda V sekiz motorlarının efsanesini başlattı. Volvo ise cevabını aynı yıl verdi. F on iki modeli on iki litrelik inline altı turbo dizel motoruyla üç yüz seksen beş beygir güç sunuyordu. Bu model yalnızca Scania'ya bir yanıt değil, aynı zamanda dayanıklılığı ve teknolojisiyle Volvo'nun iddiasını kanıtlayan bir mühendislik eseriydi. M A N da geri kalmadı. on dokuz üç yüz altmış bir modeli D yirmi sekiz inline altı turbo dizel motoruyla üç yüz altmış beygir güç üretiyordu. Bu model ağır yük taşımacılığında sağladığı yüksek torkla özellikle taşra taşımacılığında fark yarattı. D A F ise bin dokuz yüz seksen ikide üç bin üç yüz modeliyle yarışa katıldı. D K X on bir altmış inline altı turbo dizel motoruyla üç yüz otuz beygir güç sunan bu model, D A F'ın yakıt ekonomisi ve hafif tasarımı gibi avantajlarını ön plana çıkardı. Rekabet bin dokuz yüz seksen dörtte iyice kızıştı. Mercedes-Benz S K on dokuz otuz üç modeliyle sahneye çıktı. O M dört yüz yirmi iki V sekiz motoruyla üç yüz elli dört beygir güç sunan bu model, Mercedes'in uzun yol taşımacılığındaki güvenilirliğini pekiştirdi. Bu dönemde markalar arasındaki yarış yalnızca teknik üstünlükle sınırlı kalmıyordu. Aynı zamanda sektörde liderliği belirleme mücadelesiydi. Güçlü motorlar, konforlu ve dayanıklı kabinler artık altmışlı ve yetmişli yılların demode kamyonlarının yerini modern çağın makinelerine bırakmıştı. Rekabet tüm şiddetiyle devam ediyordu ve her marka bu savaşta üstünlük sağlamak için tüm kozlarını oynuyordu. Volvo F on altı kamyonu ise işte bu dönemde rekabetin en yoğun olduğu dönemde çıktı. Savaşın daha da şiddetlenmesine neden olan bir model olmuştur. Kamyonun dört yüz yetmiş beygirlik motoru, Globette Rotor kabini ve zamanın üst düzey sürüş konforu gibi detayları o yıllara kadar üretilen modeller arasında en iyisiydi. Volvo F on altı modeliyle adeta bir mühendislik şovu sergiledi. Bu kamyonun kalbinde yer alan dört yüz yetmiş beygir gücündeki motor dönemin standartlarının çok ötesine geçen bir performans sunuyordu. Özellikle ağır yük taşımacılığında sektöre yeni bir performans çıtası kazandırarak rakiplerine ciddi bir meydan okuma getirdi. Volvo F on altı güçlü teknik özellikleriyle dikkat çeken bir kamyondu. on altı nokta on iki litrelik T D yüz altmış iki F motoru, sıralı altı silindirli, turbo şarjlı ve intercooler destekli yapısıyla dönemin en güçlü seçeneklerinden biriydi. iki bin on beş Newton metre torku ile yüksek performans sunan bu motor, kamyonun ağır yük taşıma kapasitesini büyük ölçüde arttırıyordu. Ayrıca mekanik yakıt enjeksiyon sisteminin kullanılması verimliliği ve performansı optimize ediyordu. F on altı on dört ileri vitesli Volvo S R iki bin şanzımanıyla donatılmıştı. Bu şanzıman on iki senkronize vites ve iki yavaş vites seçeneği sunarak zorlu yol koşullarında bile esneklik sağlıyordu. Yüksek tork kapasitesi motorun bin ila bin altı yüz R P M arasında geniş bir yeşil bölge sunarak daha verimli bir kullanım deneyimi sağlıyordu. Süspansiyon sistemi de oldukça güçlüydü. Parabolik yaprak yaylı süspansiyon ve arka diferansiyel kilit sistemi zorlayıcı yük taşıma koşullarında dahi denge ve kontrol sağlıyordu. Kamyon ayrıca dönemi için oldukça yenilikçi bir özellik olan A B S fren sistemiyle donatılmıştı. Bu da hem güvenliği hem de yol tutuşunu önemli ölçüde iyileştiriyordu. F on altının Globetrotter kabini ise sadece Volvo'nun değil, tüm kamyon dünyasının modernleşmesinde önemli bir kilometre taşıydı. Ferah iç hacmi, gelişmiş izolasyonu ve müthiş yenilikçi tasarımıyla sürücülere konfor ve fonksiyonelliği bir arada sundu. Bu kabin uzun yol taşımacılığında sürücünün yorgunluğunu minimuma indirmeyi hedefleyen ilk modellerden biriydi. İçeride her detay düşünülmüştü. Buzdolabından çift şoförün rahatça dinleneceği yatağa, ayakta durabilecek kadar geniş bir alana kadar her şey sürücünün konforu için tasarlanmıştı. Tasarım açısından Volvo F on altı modelinde hem estetiği hem de dayanıklılığı ön planda tuttu. Kamyonun güçlü ve keskin hatları hem görsel olarak hem de işlevsellik bakımından dikkat çekiciydi. O dönemin teknolojisine uygun şekilde geliştirilen şasi ve süspansiyon sistemi aracın sürüş konforunu arttırırken yol tutuşunu da büyük ölçüde iyileştirdi. Volvo F on altı sadece kendi sınıfındaki kamyonlar arasında değil, önceki Volvo modelleriyle kıyaslandığında da büyük bir yenilikti. F on ikinin dayanıklılık ve güvenilirlik mirasını alarak bunu daha güçlü bir motor, daha konforlu bir kabin ve daha modern bir tasarımla birleştirdi. Bu model Volvo'nun yenilikçi yaklaşımını en iyi şekilde yansıtırken sektördeki diğer markalara da teknolojik bir meydan okuma sundu. Tabii ki rakipleri de geri durmuyordu. İsveç'in bir diğer güçlü kamyon üreticisi Scania, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Güçler Savaşı'nda Volvo'nun dört yüz yetmiş beygir gücündeki motoruna karşı beş yüz beygirlik Scania yüz kırk üç modelini piyasaya sürerek Bu alanda Volvo'nun yalnız başına yürümeyeceğini gösterdi. bin dokuz yüz seksen yedide MAN dört yüz altmış beygir gücünde on iki nokta sekiz litre D yirmi sekiz motoru ile on dokuz dört yüz altmış iki modelini, bin dokuz yüz seksen dokuzda Mercedes dört yüz seksen beygir gücünde on dört nokta altı litre O M dört yüz kırk iki V sekiz motorunu S K on yedi kırk sekiz modeliyle piyasaya sürdü. bin dokuz yüz doksanda ise Renault çağın ötesinde kabin tasarımıyla dikkat çeken Magnum modelini üç yüz seksen beş beygir gücünde on altı nokta dört litre V sekiz motoruyla tanıttı. Her biri döneminin en iyi kamyonlarını üreterek günümüz ağır vasıta modellerine kadar uzanan sert bir rekabetin fitilini ateşlemişti. Şüphesiz bu savaşın iki önemli tarafı Volvo ve Scania firmalarıydı. Bir tarafta F on altı, diğer tarafta yüz kırk üç modeli yer alıyordu. Her iki modelde güç ve dayanıklılık anlamında zirveye ulaşmıştı. Kabin tasarımları ve sürüş konforları açısından doksanlarda adeta bir referans noktasıydılar. Ancak Volvo F on altı piyasaya sürüldüğünde bu rekabetin doğasını değiştiren hamleyi başlatmıştı. F on altı sadece teknik anlamda değil, sektöre getirdiği yeniliklerle de fark yaratıyordu. Bu yenilikçi yaklaşım özellikle Scania ve diğer rakipleri üzerinde büyük bir baskı yaratarak onları kendi modellerini yenilemeye ve geliştirmeye itmişti. F on altı olmasaydı belki de bu markalar sektöre yeni bir soluk getirme zorunluluğu hissetmeyeceklerdi. Volvo F on altı bugün hala yollarda karşımıza çıksa hayranlığımızı gizleyemeyeceğimiz bir modeldir. Türkiye yollarında uluslararası taşımacılık sektörünün bir aktörü olarak gördüğümüz bu dev kamyon ülke içinde nakliyede nadir olarak karşımıza çıkmıştır. doksanlı yıllarda B M C ve Ford'un ülkemize özgü ürettiği on tekerlekli kamyonlar Türk nakliye sektörüne büyük bir hegemonya kurduğu dönemi işaret ederken Avrupa'daki sektörel oyunculara kıyasla oldukça gerideydiler. O dönemde yaşanan ekonomik olumsuzluklar bu geri kalmışlığın önemli bir göstergesiydi. Kendi markamızı üretmediğimiz gibi F on altı gibi gelişmiş araçları da yüksek fiyatları nedeniyle ülkemize getirebilmek ve kullanabilmek pek mümkün olmamıştır. Bugün sarı sitede F on altı modelinin alt versiyonlarının bile satış fiyatlarının ne kadar yüksek olduğunu görmekteyiz. Bu durum benim gibi kamyon severlerin de canını bir hayli sıktığını düşünmeden kendime alamıyorum. Volvo F on altı yenilikleriyle taşımacılık sektöründe devrim yaratan efsane bir modeldir. Ancak her efsanenin bir sonu olduğu gibi F on altı modelinin üretimi de bin dokuz yüz doksan üç yılında sona ermiş ve yerini Volvo'nun F H serisine bırakmıştır. Volvo F H serisiyle kalite standartlarını bir üst seviyeye taşımış ve bu seride ürettiği üstün özelliklere sahip kamyonlarla sektörde liderliğini sürdürmüştür. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka tarihi araç videosuyla buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.